sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Emekçi Kadınlar Günü bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki yılı içerisinde New York'ta sekizinci katta bir tekstil atölyesinde yangın çıkıyor. yüz yirmi yedi kişi yaklaşık on yedi ile yirmi beş yaşları arasında kadınlar yangında vefat ediyorlar. Burada vefat etmelerinin en büyük sebebi işverenin yangın merdivenlerini kilitli tutması ve asansörün tek bir şeyden, tek bir hattan çalışması ve itfaiyeci şeylerinin de atlama şeylerinin de zayıf olması ve o kadar kadın vefat ediyor. Allah rahmet eylesin. Emekçi Kadınlar Günü diyor ama. Yani no, Kadınlar Günü demiyor. Tamam, sonradan Kadınlar Günü olarak yani bin dokuz yüz yirmi iki yılında Türkiye'de de kutlanmaya başlanıyor. Sonra yani bin dokuz yüz seksen yıllarında bu tekrar kaldırılıyor. Şu anda günümüzde insanlar işte bunu özel bir gün olarak kutluyor. Bu özel bir gündür. Bütün emekçi kadınlar, kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun. Emekçi olmayanların değil. Orada bir yanlışlık yapmayalım. Yani çalışan kadınlardan bahsediyor, emekçi kadınlardan bahsediyor. Onun için her şeyi üslubuna uygun, özelliklerine uygun yaşamak lazım. Yani çalışmayanın ne gününü kutlayacaksın ya? Yani tamam, adı Kadınlar Günü de aslında asıl adı Emekçi Kadınlar Günü. Yani olur olmaz kutluyorlar, şey yapıyorlar. Yani sadece Kadınlar Günü denirdi. Emekçi denmez yani. Hatta hani bir kapitalizm sembolü olarak işte ne bileyim işte sekiz Mart'ta herkesin işte ne bileyim alışveriş çılgınlığı yaptığı, yaptırılmaya çalışıldığı bir ortamda aslında hani komünizm kaynaklı demeyeyim ama hani daha çok komünizm kökenli bir kutlamadır. Onun için de yani çalışmayanın burada yeri yok yani.
Birazcık şey oldu ama hem de şöyle bir şey var. Hani kadınlarımız sadece bir gün kutlanmamalı. Değerlidir, her gün kutlanmalı. Emekçi kadınlar ayrı, kadınlar ayrı. Biraz fazla saçmaladığımı biliyorum ama bugüne özel en azından bugün neler yaşanmış bugün de, tarihte bugün de bilginiz olsun diyerekten hem de böyle bir espritüel yaklaşımda bulunmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.